Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dünyası kanalı güzeller güzel oyuncumuz Birce Akalay'dan muhteşem görüntülerle yine sizlerle beraber. Göz kamaştırıcı özel görüntülerini, en güzel paylaşımlarını Instagram sayfasında paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, özel karelerinden, en güzel ve en yeni paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.